Trabzonspor'da bak transfer transfer dedim. Trabzonspor'un yeni transferleri biraz daha fazla kendini gösteriyor.
Scouting transferi Lewis Baker.
Evet, Luis Bey A, hayır.
Afobe. Çünkü senin teknik direktörün eski scout.
Tamam. Teknik direktörün transferi canım.
Newton Hoca.
Scouting derken yani Trabzonspor'da bir oyuncu izleme bölümünden değil, teknik direktörün kendi portföyünde olan isimler.
Tamam. Ama teknik direktörün eski scout.
Tamam.
Portföy falan değil o. Chelsea'den yolu geçen oyuncu Lewis Baker.
Aynen.
Afobe alt ligde iyi oyuncu. Üst ligi de zorlayabilecek potansiyel bir oyuncu.
Stok sistemiydi en son.
En son Stoke City'deydi. Önemli değil. Uydu mu sana gelir gelmez? Uydu. Sörloth beklemeyeceksin tabii. İyi de sen Sörloth'u aldığın zaman zaten Sörloth'un böyle olmasını çok beklemiyordun. Hı hı. Oradaki scout hocam bize çok uyacak. Vallahi olacak. Belçika'da olmadı, burada olacak. E, güvenilir scout. Tamam. E, satacaksan ona göre listen hazır olacak. Şimdi böyle bir teknik direktörüm var.
Bir şey de soru, sorup sana oradan Trabzonspor'la ilgili pas atayım mı? Malatyaspor kötü. E, maç başında da e, maçtan önce de Hamza Hamzaoğlu umarız bir takım görüntüsü verebiliriz dedi. Mesela bu da kendi korkusunu yansıtan takımıyla ilgili bir açıklamaydı. O yüzden Trabzonspor Yeni Malatyaspor maçının ben çok ölçü olacağını düşünmüyorum Trabzonspor geleceği için. Ama ama bir dakika. Ama Trabzonspor ilk iki haftaya bakarsak Beşiktaş maçı, Denizlispor maçı, bunlara bakarsak bir kere pozisyona giriyor. Gol atıyor ve pozisyonlara giriyor. E, attığından daha fazla pozisyona da girdi. Beşiktaş'ta yok. Fenerbahçe'de de çok fazla göremedik bunu. Fenerbahçe Beşiktaş'a göre çok çok daha iyi ama pozisyona girme konusunda Trabzonspor'u artıda gördüm. Ama Malatyaspor maçındaki oyunu yeter mi? Malatyaspor'dan emin olamadığım için bir şey diyemiyorum.
Haklısın. Ama şu böyle pozisyonları getirelim mi?
Ee, ama Trabzonspor getirelim bazı şeyleri en azından düzeltmiş gibi. Yani bilmiyorum Sörloth'un gidişini kompanse eder mi, o yaraları sarar mı ama
Geçen hafta üç beş iki denedi hoca. Bu hafta vazgeçti.
golleri istiyorsun değil mi?
Evet, golleri getirelim.
Golleri getirelim ekranlara.
Şimdi bu maçta bir kere Afobe, Nwakaeme, Abdülkadir Ömür. Üçü de gayet iyi oynadı.
Bak bu bir yine kornerden.
Evet. Bu tamam. Lewis Baker'ı da zaten Afobe bu tip pozisyonda boş bırakırsan ki güzel çalışma yani bak işte ön direkten arka direğe böyle top aşırılıyor. Güzel.
Burada yine
Ha, takımın en iyilerinden bir tanesi Serkan Asan.
bravo Serkan.
Mis gibi genç.
Yine altyapıdan.
Haftalardır çok beğeniyorum. yirmi üç yaş altı, yirmi üç yaş altı diye tabir edelim ki yaşı daha da küçük.
Yurt dışından izleyenler varmış yine.
yirmi bir yaş altı oyuncu. Çok iyi bir oyuncu. Bana ilk geçen sezon böyle bunu sordular Portekizli scoutlar. Bence siz izleyin. Siz daha iyi anlıyorsunuz çünkü dedim. Ben de çok beğendim ama. Bak geçen sezon böyle Pereira varken Portekizli sağ bek. Kaç yaşında, tecrübeli, La Liga'ları oynamış, milli takımı oynamış oyuncu varken Serkan güzel.
Bu arada Lewis Baker'ın pası da çok klas değil mi burada?
Ama bak şu Serkan'ın bak Havalandırmıyor.
Hı hı. Harika.
Yerden tam önüne koşu yapan oyuncuyu görüyor.
Bak bu da çok güzel.
Çok güzel gerçekten de. O tabii zaten Lewis Baker'dan beklenen.
Bak bu işte umut veriyor. Bu Trabzonspor için umut veren şey çok güzel.
Evet.
Güzel bir atağa çıkış ve sonlandırma.
Şimdi dikkat edersen Nwakaeme da arkadan geliyor bak. Ama bırakıyor, diyor ki tamam ya diyor. Bu gol oldu diyor. Yani Afobe'yi kabullenmişler. Bak bu önemlidir. Lewis Baker'ı kabullenmişler.
Ha bak maçı izlerken bir şey hatırlamıştım. Unutmuşum. Sen söyleyince e, bu ilham tekrar geldi bana. Geçen seneyle ilgili şu konuşuldu. Bunu bilmiyoruz. Çok birazcık e, sağdan soldan Trabzon basınından falan geliyor. E, ya içeride bir yabancı e, ama işte karizmatik olan futbolcular, iyi olan, oyun anlamında güçlü olanlar ve yerliler arasında böyle şampiyonluk giderken biraz huzursuzluk mu oldu acaba diye sesler çıktı. Şimdi yerli yabancı bu ağırlıkta. Şimdi ise ben başka bir şey gördüm. Yabancılar arasında yeni yabancılar geldi. İngiltere Ligi'nden yeni yabancılar geldi. Ve geçen sene kalanlarla birlikte bu sefer üçlü dörtlü bir koalisyon var gibi sanki Trabzonspor'un içinde.
Ya uyumu sağlayacak olan teknik direktördür.
Kadroya yeni giren yeni giren oyuncular anlaşmış gibi.
Geçen sezon öyle bir tartışma yaşandıysa belli ki Barış Yurduseven'den sen öğrenmişsin bunları.
Ya tam o kesin şey diyemeyiz.
Doğrudur. Doğrudur o zaman. <laughs> Ama bu sorunları çözecek olan teknik direktördür. Hüseyin Hoca geçen sezon demek ki bu sorunu çözemedi. Takımın performansına yansıdı.
Kolay da değil tabii şampiyonluğa giderken.
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil hı hı. futbol takımında ama herkes herkes profesyonelce hı hı.
Oluyor soyunma odalarında tartışmalar.
birbirine saygı duyup uyumlu davranmak zorunda. Bitti. Özellikle o doksan dakika. Andy Cole, Dwight Yorke tanıştık. Herkes zannediyor ki bunlar dışarıda da can ciğer kuzu sarması. Gece kelle paça içmeye gidiyor falan. Alakası bile yok. Andy Cole şakasına dedi ki bizimkiler. Dwight Yorke nerede? Ben onu pek sevmem. O da beni pek sevmez. Ama saha içinde çok severdik birbirimizi. Budur. Gerisi hikaye. Ha, saha dışında da çok iyi arkadaş olursun. Bu saha içine de uyumlu yansır. Metin Ali Feyyaz dönemi gibi eyvallah. Bunu bir şey demiyorum. Ama sevmek zorunda değilsin. Saygı duymak zorundasın. Beraber hareket etmek, profesyonel uyumu göstermek zorundasın. Ben buna bakarım. Kolay iş değildir. Böyle yeni gelen oyuncular, eski oyuncu kaynaştırmak falan ama bunu başaran büyük olur. Şimdi Abdurrahim genç sol bek ilk haftalar buldu mu fırsat? Buldu. Serkan da buldu sağ bek. Bak Serkan değerlendirdi. Abdurrahim de şimdilik değerlendiremedi. Portekiz'den aldıkları Boavista'dan Brezilya sol bek geldi ve o oynuyor şimdi.
Ben Marlon'u da beğendim.
Marlon da hiç fena değildi. Ama bak Serkan büyük kazanım.
Tabii yüzde yüz.
Onu söyleyeyim. Çünkü Pereira kaç yaşında? Daha kaç sezon oynayacak? Bak sağ bek hala arayan takımlar var ya. Kaç ay geçti ya. Anlatabiliyor muyum? Kalecinin iyi. Stopere gelelim. Penaltıyı getirebilir miyiz? Hüseyin'in sebep olduğu.
Tabii ki penaltıyı ekranlara getirelim.
Hücum zaten gayet iyi. Geçen sene hücum daha da iyiydi. Artı bunlara o geçen sezon hücumunun en iyilerinden Ekuban eklenecek. Eh. Sevgili Hüseyin Türkmen.
Gereksiz diyeceksin.
Sen veya ailenden birisi dinliyorsa.
Gereksiz.
Gayet iyi oynadığın bir karşılaşma. Uzun zamandır Trabzonspor forması en iyi oynadığım maç. Bu pozisyonun dahi hatanı bir daha kesinlikle tekrarlamaman gerekiyor. Çünkü neden? Bak.
Evet. Arkasını kapatıyorlar, geliyor. Önünü de kapatacaklar. E top şu anda hiç kimsede. Hiç kimsede olan topa yere yatmaya gerek var mı? Hayır, çok büyük risk. Ya topun sahipsiz olduğu anda yere yatmaya gerek yok. Çünkü rakibin de daha yakın. Döndürmeyeceksin alıp yatmak yerine. Ben öyle düşünüyorum.
Yok, yüzde yüz. Yani bu net bir pozisyon değil. Topu alıp dönmesi gerekiyor Adem'in.
Evet.
Tehlikeli bir oyuncu. Adem çok fazla mücadele etti. Belki de Malatyaspor'un en iyilerindendi. Ama yani şurada net değil zaten. Sen zaten önündesin.
Hiç gerek.
Yani zaten kapatabilecek pozisyon.
Hayır, niye söylüyorum? Şimdi e, Trabzonspor'un geçen sezon en önemli eksiklerinden bir tanesi lider bir stoperdi. O gelince kadroya girmek, on bire girmek daha da zor olacak. Bu şansları daha iyi kullanması gerek.
Penaltı pozisyonu da e, şey pardon penaltı diyorum. Adem'in e, iptal edilen gol pozisyonu yedinci pozisyon.
İptal edilen. Doğru. Offside.
Orada da Hüseyin Türkmen'de bir ikili mücadelesi yüzünden iptal edildi o.
Offside değil mi? O pozisyon öyle demediler mi?
E, offside doğru.
O pozisyon değil mi? Bu offside canım. Geriden çıkarıyor kafayı tabii canım.
Offside, offside.
Offside bu.
Doğru. Ama şöyle şöyle pardon pardon. Offside ama arkadaşlar şimdi söylediler doğru. Offside ama e, sonuçta Adem pozisyon içerisinde Hüseyin'e müdahale etmese o pozisyondaki offside e, şeyin içerisinde olmayabilirdi.
Bundan bir yapamam eleştiri stopere. E, offside çünkü.
Hayır ben e, biraz pozisyonu geri alabilirsek eleştiriyi şuradan diyeceğim. Adem'i karşı bunu bir şey demiyorum, tamam bu zaten iptal edilmesi doğru da e, ya burada
Geriye gelip offside'ı bozsa acayip eleştirirdim. Offside'ı bozmuyor hocam. Devam. Oyuna devam yani.
burada evet çok fazla belki yapacağı bir şey yok ama daha iyi alanını savunabilir diye belki ufak bir eleştiri diyebilirim.
Yok. Abdülkadir Ömür'ün de performansını gayet beğendim. Şimdi tabii özel yeteneklerle bezeli bir kardeşimiz. Öyle. Bazen bu yetenekleri fazlasıyla sergiliyor. Bazen maç içinde kayboluyor. Bu sefer maç içinde kaybolmamasına, maç içindeki ve çalışkanlığına böyle dikkat çekmek istiyorum. İkili mücadelelere girdi. Çoğunu kazandı. Top kendisine gelmediği zaman da oyuna dahil oldu. İşte diyorum yani üç dakika dört dakika topa değiyorsan doksan, seksen altı dakikada topsuz oyunda ne yaptığın çok önemli. O özelliklerini geliştirdiği ölçüde hayalini kurduğu kariyere daha fazla yaklaşır. Böyle devam ederse. Zaten o uzaktan işte güzel şutlar, spektaküler hareketler, çalımlar, bunları rahat yapabilen bir oyuncu. Sorun yok. Bence Bey, e, Newton Hoca ile çalışması da onun için bir şansı olabilir. Ona başka türlü bir futbol anlayışı da. Çünkü altyapıda merkez orta saha yetişti. İlerleyen dönemde sağ ön, iç forvet olarak oynasa da tabii sol ayağıyla sağ çizgide yine de çizgiyi de kullanmayı biraz öğrendi. Repertuarına ekledi. Geçen hafta üç beş ikiyi şöyle oynadılar. üç dört, Abdülkadir iki oynadılar. Yani hoca Newton Ayrı bir değer veriyor ona. O değerin karşılığında bu daha fazla çalışarak, topsuz oyunda kendini geliştirerek gösterirse hem kazanan kendisi hem Newton Hoca hem de bu Trabzonspor olur.
Ben şu açıdan biraz heyecanlandım bu maçı da görünce. Ya açıkçası biraz emin değildim Adam Newton'dan. Yani şuradan emin değildim. Ya şimdi Türkiye Ligi çok farklı. Premier Lig'den bir şey almak vermek çok kolay değil. Fakat
Championship'ten iyi oynayan kimi getirsem bizim ligde kral olur, kral.
heh, so- sonra şunu düşündüm. Son yıllarda Premier Lig'in transfer günlerinin son dönemlerinde oradan gelen oyuncular ve birçok takımda verilen fayda. Türkiye Ligi'nden Premier Lig'e Bilic gibi giden teknik adamları düşününce şunu şunu dedim.
Seri, Lemina, Lemina, Seri.
Premier evet Premier Lig'den esintileri acaba verebilir mi bu maçta düşündüm, gördüm. Yani hani genç futbol severlerden bahsediyoruz ya, işte pozisyon, biraz daha fazla gol, hızlı çıkan, öne oynayan bir takım. Trabzonspor geçen senenin üzerine böyle bir takım Adam Newton'u oluşturursa hakikaten çok heyecan verici bir takım olabilir.
Bu Bordo Mavi Net vardır. Onun üyesi olan arkadaşlardan bir tanesi mail attı. Abi Lewis Baker gelince çoğumuz şunu dedik diye.
Ben çok beğendim Lewis Baker'ı.
Hangimiz Trabzon'u almadık ki? Bak. <laughs> Yeni kuşak. O oyunla büyüdü. Sonunda seslendirmesini bana yaptırdılar Türkçe. Yeni versiyonda. Çünkü ben de onunla büyüdüm. Babam hep derdi sana para mı verecekler bunun için? Ya para bile vermeseler yaparım ben seslendirme. Söyleyeyim. Ee, yani hakikaten oyunda çok şey öğreniyorsun. En önemlisi ne biliyor musun? Oyuncu portföyü. Ya en başlarda o oyuncu veri tabanı biraz sallamasyondu biliyorsun. Tsigalko falan. Yok öyle abi. Ya var da yani adını anmak istemediğim bazı sözde forvetlerden daha kötü oldu performans. Ama son yıllarda çok gelişi düzeldi. Bak Newton Hoca'nın en önemli farkı şu oluyor. Gerçek hayatta parayla futbol menajeri oynayan birisi var ya ilk başlatan bunu. Roman Abramovich. Hı hı. Yıllarca onun kulübünde. Adam doymuyordu ki. kırk oyuncu kiralıktı bir ara biliyor musun Chelsea'den? kırk oyuncu. O kadar kiralık oyuncu veriyorlardı ki dışarı. Sonunda böyle teknik heyetten birini ya hocam sen bu kiralıkları izle. Newton Hoca son yıllarda o görevi verdiler. Bu önemli bir avantaj olacak işte Trabzonspor için. Afobe ilk geldiği zaman dediler ki Sörloth, abi Sörloth'un yerini doldurma diye bir şey yok. Çünkü sen Sörloth'u getirdiğin zaman bu kadarını da beklemiyordun ki.
Ama o da Premier Lig'den geldi.
Ya Premier Lig'den geldi de Crystal Palace'ta oynamıyor oynamaya geldi. Roy Hodgson'ın düzeninde imkan yoktu kendini göstermesine. E, topu rakibe ver. yüzde yirmi yirmi beş sende. Koş koş koş. Zaha'ya ver atsın. Koş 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 Zaha'ya ver atsın. Şimdi Zaha'nın gencini aldılar. Eze bak mesela bu hafta olmadı. Hani ne yapsın orada Sörloth? Ama burada oyunun merkezi oldu. Kendisi de o rolü aldı. En başta bir sağ ön falan koyuyorlardı. Hani Sturridge'i santrafor oynatalım falan. Bak Sturridge'i bilmeyen yok. Neredeyse değil mi?
Yeni kuşak ise Lewis Baker'ı biliyor. Afobe'yi de bilen vardır ama abi oyun planına göre santrafor alacaksın. Oyun planına göre sağ bek oynatacaksın. Oyun planına göre orta sahaya takviye yapacaksın. Adam oynatmak istediği oyun bu. Güzel söyledi. Malatyaspor test midir? Hayır değildir. Yalnız takımdan Sörloth ayrıldıktan sonra da çok zor bir görevdir. Trabzonspor'a teknik direktörlük.
Kesinlikle.
Çünkü Sörloth varken de ne kadar zordu. Geçen sezon değişiklikte gördük teknik direktör değişikliğinde.
Sen Afobe için mi diyorsun, Eddie Newton için mi diyorsun?
Hepsi için.
Hayır, eğer Eddie Newton için diyorsan çünkü
Ben sana şunu itiraf edeyim. Hatırla, Mario Gomez gitti, Abubakar geldi. Ben ilk üç dört ay ya iyi ama bir Mario Gomez değil. Nerede o Mario Gomez? Şimdi aynısını birçok Trabzonspor taraftar isteriz.
hayır şunu diyorum.
Çünkü Sörloth gördükleri uzun zamandır en iyi santrafor.
Afobe için Afobe için biraz daha kolay. Çıkarım ben golümü atarım, unuttururum der.
Gol attıkça kolaylaşır.
Evet, ama Eddie Newton için Sosa gitmiş, Sörloth gitmiş, Novak gitmiş.
Novak,
Bu kadar oyuncu gitmişken yani bir oyuncu değil.
Ekuban'ın Ekuban sezona yüzde yüz fit başlayamadı.
Aynen. Ya bir oyuncu değil onun meselesi ama Afobe için sonuçta bir oyuncuyu yerine kendi performansıyla ilgili bir şey.
Transferin son günlerinde yine çok çıkmaya başladı haber. Sence e, bir değişiklik olur mu? Kariyer değişikliği Trabzonspor kalecisi Uğurcan için. Nasıl nasıl haberler geliyor? Barış Yurduseven ne anlatıyor? Bana da biraz tüyo verin.
Yok, en son e, birkaç gündür konuşmadım.
Çok soruyorlar.
Birkaç gündür konuşmadım ama bir futbolcumuz yurt dışına giderse tabii ki e, takip ederiz, seviniriz.
Öyle mi? Erce var.
Erci de her zaman hazır.
Taha var.
Bu maçta da bir sakatlık pozisyonu oldu.
Arda var.
Erci girebilecek e, duruma geldi.
Hayır var. Yani en azından planı var. Belki hiçbiri bir Uğurcan kadar iyi değil ama çalıştırarak, geliştirerek, şans vererek.
Çok güzel kurtarışı var. Şu dokuzuncu e, pozisyon değil mi?
Evet, çok iyi kurtarış.
Jet bir'in pozisyonu.
Evet.
E, çok güzel bir kurtarış.
Şimdi şey çok çıktı. Rennes haberi çok çıktı. Çünkü Chelsea Rennes'in kalecisi Mendy'yi aldığı için.
Hı hı. Bir kez daha verelim. Çok güzel bir kurtarış. Peki.
Arkadaşlar çok rica edeceğim izleyicilerimizden. Özellikle genç kardeşlerimin çok iyi anlayacak. Rennes takımını lütfen böyle küçümsemeyelim. Sırf şu anda finansal açıdan Fransa'nın en güçlü takımı biri olduğu için değil.
Enzonzi Ren'de değil mi şu anda?
Evet. Petçe o takımın kalecisiydi. Oradan Chelsea'ye geldi.
Hı hı.
Rennes'i küçümsemeyelim. Ha Uğurcan istiyorsa Ali abi bana ne, ben bu Trabzon'da kalacağım. Tabii kardeşim bana uyar. İzleyelim ligin en iyi kalecilerinden bir tanesi. Çok zevkli onu izlemek yani.
Son bölümde Başakşehir'le ilgili de yorumları merak ediyorum. Özellikle Okan Buruk'un açıklamaları.
Bugün